Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yerli otomobil TOGG liderliğinde Türkiye'den elektrikli devrim. Elektrikli araçlar için şarj ağı yeni yatırımlarla genişliyor. Şarj ünitesi sayısının iki bin yirmi üçte elli dört bine, iki bin otuzda bir nokta bir milyona, iki bin kırkta ise dört nokta sekiz milyona ulaşacağı tahmin ediliyor. Türkiye'de iki yüz altmış dokuz lokasyonda iki yüz elli sekizi hızlı şarj istasyonu olmak üzere dört yüz doksan altı şarj istasyonu ile faaliyet gösteren eŞarj, elektrikli araçların şarj altyapısını oluşturmak için başlatılan Elektrikli Araçlar için Hızlı Şarj İstasyonları programı kapsamında elli üç ilde dört yüz doksan beş adet yüksek hızlı şarj istasyonu kuracak. Sabahın haberine göre eŞarj, istasyon ağına yaklaşık üç yüz milyon T L'lik yatırım yapacak. Koç topluluğu yeni şirketi W A T, Mobilite Elektrikli Araç Şarj Ağı işletmeciliğine başlıyor. W A T, Opet, Otokoç Otomotiv ve Entek Elektriğin ortaklığıyla kurulan W A T Mobilite, Koç Holding Nakkaştepe kampüsünde elektrikli araç şarj istasyonunu devreye aldı. Şirket, Türkiye genelinde yaygınlaşmayı hedefliyor. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'ndan şarj ağı işletmecisi lisansı olan Full Charger, on yıl içinde yedi bin şarj istasyonu kuracak. Şirket, bir yıl içinde Türkiye'nin en geniş şarj ağı işletmesine sahip olmayı hedefliyor. Full Charger, Türkiye'deki elektrikli araç şarj istasyonlarının kurulumu için Schneider Elektrik'le işbirliği yapacak. Zorlu Enerji'nin elektrikli araç şarj istasyonu ağı Z E S'in şarj ağı işletmecisi lisansını almak üzere yaptığı başvuru, E P D K tarafından onaylandı. Türkiye'de şarj ağı işletmecisi lisansı verilen sayılı şirketler arasında yer alan Z E S, bin yüzü aşkın lokasyonda bin dokuz yüze yakın istasyonda hizmet veriyor. üç yüz adet şarj istasyonu bulunan Sarz nokta net'te E P D K tarafından araç şarj işletmecisi lisansını alan ilk on şirketten biri oldu. Sarz nokta net, bir yıl içinde istasyon ağını elli adet yeni istasyonla üç yüz elliye ulaştırmayı planlıyor. Türkiye'de tüketicilerin birçoğu şarj altyapısını yetersiz buluyor. Bu durum elektrikli otomobillerin önünde en büyük engel. Şarj istasyonu sayısındaki artış, elektrikli otomobillere olan talebi de artıracak. Türkiye'deki iki bin yirmi iki itibariyle on bin adedin üzerinde elektrikli araç bulunuyor. Bu sayının yeni satışa sunulacak modellerle iki bin yirmi üçte yirmi bin adede ulaşacağı tahmin ediliyor. Ocak-Haziran iki bin yirmi ikide yüzde sıfır nokta sekiz olan elektrikli araçların pazar payı ise iki bin yirmi üç sonunda yüzde birin üzerinde çıkacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.